Domates hasatı yaklaşık 20 gündür, bir aydır başladı. Adana Türkiye'deki ilk turfanda domatesi üreten bir il ve bu özelliğiyle de aslında bir ayrıcalık ortaya koyuyor. Adana ilinde yaklaşık 30 bin dekar açık domates dediğimiz tarla domatesi, doğal domates bunu üretiyoruz. Ortalama dekara 5-6 tona kadar domates alıyoruz. 30 bin dekar civarında da bu yıl domates ekilişimiz var. Şu an piyasalar 1,5-1,6 civarında gidiyor. Eğer böyle giderse üreticimizin bu sene domatesten yana biraz yüzü gülecektir. Ve piyasanın ihtiyacı olan domatesi ilimiz tedarik ediyor. Şu an Türkiye'nin her yerine ilimizden çıkan domatesler gönderiliyor. Ve çiftçimiz şu anki durumdan da memnun görünüyor. İnşallah sezonun sonunda hayırlı bir şekilde kapatırız. İlimizde domates dediğim gibi yani asıl domates üretimi yıl boyu seralarda gerçekleşmekte. Bunun en şeyde çok üretim yapılan bölgesi Antalya. Antalya'dan sonra Mersin. Mersin'den sonra da ilimiz Adana geliyor. Seracılıkta da yıl boyu üretim yapıyoruz ama bizim şu anki asıl ürettiğimiz domates tarla domatesi. Bunda üretimimiz yıla vurulduğu zaman da yani %5'lik civarında bir üretim gerçekleştiriyoruz. Ama bizim özelliğimiz turfanda domates üretmek ve bu özelliğimizi de kullanmak istiyoruz ve piyasada bir ayrıcalık olarak görüyoruz bunu.